Evet. Ya bir not yayınlamıştım. Notların ve <clears throat> ne bileyim yazıların ya da mesajların fazla ilgi görmediğini ya da dikkat çekmediğini düşünüyorum. Niye gülüyorsun oğlum? Niye gülüyorsun ya? Ya what the fuck ya? Fuck off dedim ya. Bana oradan ele yapma şu an. Beni izleyecekler.
Baştan başla.
Merhaba. Kapat. <clears throat> Merhaba, ben Onur.
MaarifPranga.
Aynen, MaarifPranga. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey diyerek başlayalım. Destek her insan için çok önemlidir. Ama şu an Ne lan?
Bak o kollar ne ya? Lan rahat dur duş kolları.
Ha.
Ha. Rahat olalım. Senin evin bak, bu defa bizim evde değil.
Oğlum ciddi konuşuyordum ben. Kapat. Çekiyor mu acaba? Tamam.
Başladık hala.
Merhaba. Ha. <laughs> Merhaba abi.
Oğlum ciddi ol. <clears throat>
Merhaba abi. Ben bunu keserim ha.
Tamam işte. Ben de onun için konuşamam.
Bu hep açık dursun lan o zaman. Biz hata yaptı mı keseriz zaten.
Hiç ne gerek var değil mi uğraşmaya?
Aynen. Neyse dur.
Burası Onur'un evi. İlk defa bizim evde değiliz.
Dur şimdi biraz zaman geçsin.
Bu düşünüyor şu an.
Oğlum bir dursun, oradan keseceğim ben.
Herkes şey.
Başlangıç.
Başlıyor şimdi.
Sus be amına kodum. Merhaba, ben Onur MaarifPranga. Destek birçok insan için çok önemlidir. Ama müzik işine veya her işe diyeyim yeni başlayanlar için destek daha önemlidir. Şu an biz de yeni başladık sayılıyoruz. Takıntı Records üyeleri, hepsinin ilk önce adını sonra mahlasını söyleyeyim. En başta ben Onur Yılmaz, MaarifPranga, Berk Özpınar Altes, Serdar Duran Bewilderment, Ender Keser, <clears throat> Rare, bir de bizim alt grubumuz var. Arbede Records, Tugay Göker, Halisan, Abdullah var. O da <laughs> ya dur şimdi rahat olacağım. Abdullah var. O da Leon. Öbür çocuğu daha bilmiyorum. Yok ciddiyim bilmiyorum. Ciddiyim bilmiyorum oğlum.
Tamam devam et.
Neyse öğreniriz. <laughs> Onların da hani bana dedikleri oldu. Hani artık bir şeyler yapalım çünkü destek gelmiyor. Hepsi not yayınladılar. Ben de dün yayınladım. Ama sonra bir video çekmeye karar verdim. Çünkü notlar, yazılar, mesajlar ve durumlar daha niceleri hani o kadar ilgi görmediğini düşünüyorum.
Düşünüyorum yani. Düşünüyorum.
Düşünebiliyor yani.
Şöyle bir şey var ki MaarifPranga fanpage 5 Ağustos ve 5 Ağustos'tan 2 hafta sonrasında yöneticisiyle, adminiyle birlikte bir karar anına gidecek. Gülme aga. Gülme. Sen gülünce ben de gülüyorum.
Tamam.
<coughs> Kader anı. Kader anına gidecek ve
Tım tıs tım tıs. Tamam abartma, devam et.
<laughs> eğer hani beklediğimiz şeyler varsa nota yazmıştım bunları. Onlar olmazsa ya kapanacak ya da her 200 kişide ya da 300 ya da 400 ya da 500 kişide bir şarkı gelecek. Artık yani her şey karşılıklı olacak. Çünkü ben hani sıfır desteğe karşı çok şey yaptım. Özellikle albümü çıkarttım ama albüme gerçekten bir destek, albüm gerçekten bir destek görmüş ki sanırım 160 kişi indirmişti en son. Bu güzel bir şey. Nasıl diyeyim? Stüdyo açacağız, onu da söyleyeyim hemen. Yaz sonuna doğru Takıntı Records'ın stüdyosunu açacağız. Eğer rap'i bırakırsam nasıl diyeyim, arkadaşlarımın aldığı kayıtlara mix mastering yaparak yardım edeceğim ya da onların bir menajeri olarak. Ama umarım bana bıraktırmazsınız. Hani nasıl diyeyim, birçok kişi gayet güzel yaptığımı, sesimin hoş olduğunu, hani yakıştığımı, rap müziğe ya da tüm müzik dallarına yakıştığımı söylüyorlar. Ama hani sayfanın destek görmemesi şarkılarımı sadece arkadaş olduğumuz için beğendiklerini düşündürtüyor bana.
Yeter amına koyayım, bitir, 5 dakika oldu.
Tamam, şimdi bitireceğim. <clears throat>
Destekleyin, tamam bitti.
Hani diyecek bir şey kalmadı. 5 Ağustos'ta albüm çıkacak. İsimsiz Aşk, ama adını değiştirebilirim, tam olarak bilmiyorum. Yine EP şeklinde 5-6 şarkılık. Onun indirilme sayısı artı 200'ü geçerse eğer devam etme ihtimalim olacak. Sayfa sayısı 5 Ağustos ve sonrasına kadar artı 1500 ve 2000 arası olursa yine devam etme ihtimalim olabilir. Eğer hani olumlu ya da olumsuz sayfaya bir yorumlarınızı, şarkılara yorumlarınızı ya da durumlara yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. İyi günler diliyorum herkese. Videoyu çeken arkadaşım Mustafa Süleymanoğlu. Kendisi ayrıca benim menajerim, yapımcım, her şeyimdir. Sayfa yöneticisi de kendisidir. Eğer feat ya da başka bir şey, hani organizasyon teklifleriniz için kendisine ulaşabilirsiniz. Ben artık ilgilenmiyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.